Meşrebim, güzel çirkin aramam. Gönlüme bir eğlence isterim olsun. Saçları samur, gözleri mahmur, biraz da nazlı olsun. Saçları samur, gözleri mahmur, biraz da nazlı olsun.
<clears throat> Benim eve gidin. Her an davetsiz misafirler gelebilir. Onları orada karşılayacaksınız. Hadi.
Olur ise böylesi, böylesi olsun. Yan bakışı yaksın,
Fikrimi değiştirdim.
Ne kadar güzel. Kızlarımdan birini seçebilirsin artık.
Seni istiyorum. Biraz önce kendin söyledin.
Tamam. Evine gideceğiz.
Evet.
Tamam Aristo. Ama sen önden gitsin. Ben seni takip edeceğim. Kimse anlamasın.
Bu kalabalıkta kimi anlayacak canım? Hadi gidelim.
Ben kalender meşrebim, güzel çirkin aramam.
Ayaklarım koptu vallahi yürümekten. Bileydim bu kadar uzak olduğunu gelmezdim ben. Ay, ay bacaklarım her şey battı.
Geldik, geldik.
Ne oluyor be öyle? Sincap kafalı seni. Bu iş burada olur mu?
Kes sesini.
Bırak beni, bu iş böyle olur mu?
Kes sesini diyorum. Planın ne? Söyle bana.
Plan milan yok.
Bugün sen buraya boşuna gelmedin. Usturayı senin evinden sıkarken gördüm.
Benim evimden her gün bir adam sıkıyor.
Buraya bugün neden geldin?
Yüze insan. Her gün Tanrı'nın günü değil. Asıl senin derdin ne bugün?
Kaçırdığım adamların nerede olduğunu öğrenmek için bana numara yaptın.
Kaçırdığın adamlar.
Bilmiyormuşsun gibi bana numara yapma. Bal gibi de biliyorsun. Şimdi ya konuşursun ya da seni önce daha sonra da gebertirim.
Ay! Pis sapık! Siz ne yaptığını zannediyorsun? Sapık herif!
Sen ne yaptığını sanıyorsun ha?
Ne yaptığını sanıyorsun sen ha?
Hristo yapma, boğazın bazıyor.
Seni kendi bıçağınla öldüreyim ki aklın başına gelsin.
Yüze İsa aşkına beni öldür ama o kasırdıklarına bir şey yapma Hristo.
Niye?
Bir kadın bir sozuk. Günah değil onlara.
Neyine oluyor lan onlar senin ha?
Hristo, insanlık namına. Ben yaşayacağım kadar yaşadım artık. Ama onlar iki masum insan. Yalvarırım yapma onlara.
Vay, Angeli de yalvarmayı bilirmiş. Yalvarsana Angeli ha? Hadi yalvar. Yalvar.
Yeter sana laf anlatayım. Seni kendi ellerimle öldüreceğim Hristo. Ama önce o kasırdıklarını yakalayacağım, alacağım elinden.
O nasıl olacakmış?
Böyle olacak, işte böyle olacak sincap kafalı.
İyi misin?
Oh Nihal, çok teşekkür ederim, hayatımı kurtardın.
Mühim değil. Aradığımız adamı bulduk sonuçta.
Pis herif.
Benim hemen Kemal'e haber vermem lazım. Al bunu. Sakın gözünü bu adamdan ayırma. Ben Kemal'e haber verip geleceğim.
Ayırır mıyım? Kılını kıpırdatırsa öldürürüm bu sincap kafayı. Bırak beni iblis!
Sen beni kolay kolay atlatacağını mı sandın ha? Aşağılık!
Geyt ulan! Gazabımdan kayalar yıkılır taş olur. Zulmüm hainin gözünde yaş olur. Kim ki kadına el kaldırır, gövdesinden ayırdığım baş olur.
Kemal'im!
İyi misin?
Kemal'im. Sozuk. Sozuk ne oldu, iyi mi? Bulabildin onu?
İyi, merak etme, bizi bekliyorlar.
Kemal.